Herkese merhaba. Bugün dört Nisan iki bin yirmi Cumartesi. Sabah saat yedi. Gece vardiyasından çıkıyorum. Şu an işten çıktım. Eve doğru gidiyorum. Biliyorsunuz ülkemiz ve tüm dünya olarak zor günlerden geçiyoruz. Bu günlerde mecbur kalmadıkça dışarı çıkmak hem kendimizi hem ailemizi hem de bütün toplumun sağlığını tehlikeye atmak demek. Bu yüzden mecbur kalmadıkça evden çıkmak mantıksız. Fakat benim gibi her gün işe gidip gelmek zorunda olanlar var. Evden çıkmak durumunda olanlar var. Toplu taşıma kullanmak durumunda olanlar var. Ya da iş yeri servisi ya da kendi aracını kullanan arkadaşlar var. Ben şu anda iş yeri servisim olmasına rağmen bu dönemde işe kendi aracımla gidip gelmeye karar verdim. En azından şu dönemi atlatana kadar. Hem serviste kalabalık yaratmamak adına kendimce riski biraz daha aşağılara çekmeye çalışıyorum yani. Böyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu videoda da sizlere koronavirüs için kendi aracımda kendimce almış olduğum önlemlerden bahsetmek istiyorum. Bu önlemleri sizlerle paylaşmak istedim. Keyifli seyirler. Evet, şimdi atölyeye geliyoruz. Kullanacağımız malzemeler izopropil alkol, bir miktar su. Yapacağımız karışımın e, miktarı ne olursa olsun yüzde kırkı su olduğu takdirde problem yaratmıyor. yüzde kırkından fazlası su olmaması gerekiyor. Bu yüzden e, bu yedi yüz elli mil, bunun yarısı kadarı, yarısına yakını yüzde kırk olduğu için şöyle göz kararı ben hatta biraz daha az miktarda su koydum. Fazla alkol olmasında bir zarar yok. E, şimdi Bunun tamamını izopropil alkolle dolduracağım. Bir miktar da oksijenli su koyacağız ki elimize zararlı maddeler var izopropil alkolün içerisinde. Bazı sporlar var. Bunların bize zarar vermemesi için oksijenli suyla onu nötralize edeceğiz. Alkol miktarını yüzde kırka yüzde altmış diye söylüyorum ama bu miktarı biraz daha suyu düşürerek alkol miktarını arttırdığımız zaman dezenfektan etkisini garantiye almış oluruz arkadaşlar. Dolduralım şimdi. İzopropil alkolümüzü dolduruyorum şimdi. Buna bir miktar da oksijenli su katacağız. Bu oksijenli suyun miktarı bu elimdeki şişede yüz mil kadar var. E, bunun dörtte birini atsak yetiyor. Ama ben yarısına yakınını atacağım garanti olsun diye. Yeterli. Evet, aracımız için hazırlamış olduğumuz dezenfektan hazır. Bir tane camsil kutusuna hazırladık bunu. Spreyli olduğu için. Şimdi bununla videonun başında görmüşsünüzdür. Aracıma binmeden önce e, ayaklarımın altına sıkıyorum. Ve aracımızdaki bir takım bölgelere sıkmamız gerekiyor. Yani benim uyguladığım yöntem bu şekilde. Şimdi size nerelere sıktığımı göstereceğim aracımda. Evet, şimdi mesela diyelim ki dışarıdan aracıma geliyorum. Tam sterilizasyon, yani yüzde yüze yakın bir sterilizasyon sağlamak için hangi yolları izlediğimi size şimdi simüle edeceğim, burada göstereceğim. Kilidi açtım. Kapıyı açtım. Bakın burada benim dezenfektanım var zaten. bir litre izopropil alkolle e, iki tane bunlardan çıkıyor. Yani bir tane ben daha önce kendime yapmıştım. Bir tane de şimdi size göstermek için yaptım. Benim burada bu kapı içinde duruyor. Dışarıdan geldiğim zaman alıyorum. Arabaya biniyorum. Bindim. Hemen şöyle bir anahtara sıkıyorum. Bu arada elimize sıkmamızda da bir sakınca yok bu dezenfektan. Aynı zamanda elimizi de temizleyebiliriz bununla ama ayrıyetten el için daha gliserinli böyle nemlendiricili e, el dezenfektanları var. E, yapımı da var aynı şekilde, YouTube'da bulabilirsiniz. Ben sadece bunu araç için yaptım. O yüzden gliserine gerek yok. Gliserin nemlendirmek için ve biraz yağlı bir malzeme. Arabaya aksamlarına biraz kirletebilir, yani zarar verebilir. Ama bunu da elimize dokundurmamızda pek bir sakınca yok yani herhangi bir cilt rahatsızlığınız yoksa problem olmaz. Anahtarımı dezenfekte ettim.
Tabi dolayısıyla elimi de dezenfekte edeceğim. Bu şekilde. Önce elimi hatta. Önce ellerimi dezenfekte ettim. Ondan sonra vites, direksiyon bu şekilde yapıyorum. Sonra kapı kolu, şu kapı kolu, şu kapı kolunun içini şöyle göstereyim. Şu iç kısmı sürekli dokunduğumuz yerler. Buralar sürekli dokunduğumuz yerler. Aracımıza bir başkası bindiği zaman yine kapı kolu, şu cam yerleri, şu tutma yerleri sürekli dokunulan yerler. Buraları dezenfekte, sık sık dezenfekte etmemiz gerekiyor. Hava kanalları, buraları da aynı şekilde. Her bindiğimizde olmasa da sık sık dezenfekte edersek oldukça bir steril ortam sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Yani kendimce izlediğim yöntem bu şekilde benim. Şimdi buralara da şöyle dezenfekte yapıyorum. Böyle çok fazla ıslatmadan, arabayı da bozmayalım yani. Böyle. Bir tane de bez olsa daha iyi olur. Ben elimle yapıyorum ama sonuçta alkol hemen uçup gidiyor yani. Problem olmuyor. Buralara da yapalım. Evet. Bu şekilde hava kanallarına da yapacağım. Her zaman yapmıyorum ama hava kanallarına da bir tane boyacı fırçası yardımıyla yapıyorum. Ufaktan sıktım. Bu şekilde. Evet. Bakın. Sıktım. Bu şekilde. Tam kurumasına gerek yok. O zaten alkol olduğu için uçup gidecek. Hepsine yapıyorum şimdi. O kadar alkol koktu ki gerçekten havayı iyice kırdı yani. Havada bile virüs varsa gerçekten gebertmiştir diye düşünüyorum. Arabanın içi acayip steril koktu yani şu anda. Buraları da yaptım. Buraları da yaptım. Kapı kollarını. Bu şekilde. Yalnız her bindiğimizde yapacağımız şey şu. Elimizi hemen gelir gelmez dezenfekte etmek. Ondan sonra anahtarı dezenfekte etmek. Taktık. Ondan sonra vites, direksiyon ve dokunduğumuz yerler. Buraları her bindiğimizde hemen yaparsak zaten fazla bir şey harcamıyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra biraz camı açmakta fayda var. Çünkü içeride acayip bir alkol kokusu oluyor. Ondan sonra yola devam edebiliriz. Ha bir de binmeden önce ayakkabılarımızın altına, onu söylemeyi unuttum. Binmeden önce ayakkabılarımızın altına bu şekilde. Heh.
Çünkü her yere basıyoruz yani biri tükürmüş olabilir, her şey olabilir. Arabaya binmeden önce ayakkabılarımızın altını da yaptık. Yani artık kendimiz virüs taşımıyorsak dışarıdan virüs getirme ihtimalimiz de aracımıza kalmadı gibi bir şey yani. yüzde yüz önlem diye bir şey yok tabii ki. Yani ama olabildiğince kendimizi en azından rahatlatacak bir sterilizasyon sağlamış oluyor. Ben bu şekilde uyguluyorum. Her gün aracıma binmek zorundayım. İşe gitmek zorundayım. Kendimi korumak için kendimce e, ekstra önlemler almaya çalışıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İçeriğinde yüzde kırk su, yüzde altmış izopropil alkol, bir miktarda oksijenli su var. Oksijenli suyu eczanelerden alabilirsiniz. İzopropil alkolü de internetten söyleyebilirsiniz. bir litresi otuz lira gibi bir fiyata satılıyor. Çok pahalı değil. Ee, suyu da nereden bulabilirsiniz? Suyu, içme suyunu. Onu da e, nereden bulursanız bulursunuz artık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.